Hadi bakalım. İlk konuğumuz Sezgin Uzun. Sezgin Bey'in hatırlatması ekrana geldi. 2 yıllık hayat arkadaşım Hanife için çocuklarımı, onca yıllık evliliğimi, her şeyi bıraktım. Beni terk etmesini ve giderken de altınlarımı almasını hak etmedim dedi. Nasılsın Sezgin Bey?
Teşekkür ederim Esra Hanım.
Hanife Hanım burada. Hemen davet ediyorum. Buyursunlar.
Gelsin, buyursun.
Eşiniz karşıda.
Evet.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Seviyeli bir ilişki.
Hı hı.
Bakalım sessizliği ilk kim bozacak?
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Yeniye kadar iyiydik. Ama inşallah daha iyi olacağız.
Hayatta her şey yuvarlana yuvarlana. Yanlış bilmeden doğruyu bilemezsin.
Tabii bir insan düşmemiş, kalkmasını öğrenemiyor.
Evet, düşmeden kalkmasını öğrenemiyoruz. Öyle işte. İnsan bazen şöyle bir duruma geliyor. Bu iş için demiyorum. Yanlış yapıyor, yanlış yaptığını farkına varamıyor. Vardığı zaman da ben bu yanlışı nasıl yaptım diyebiliyor. Bu olay için demiyorum yalnız.
Ortaya.
Yani ortaya, tabii ki ortaya.
Kızım sana söylüyorum.
Yani aynen öyle. Yani bu herkes için genelleme olarak da.
O zaman eşiniz Sezgin Bey'in iddialarından başlayalım. Sezgin Bey böyle duracak mısınız? Hanife Hanım'ı görünce bir beden diliniz değişti.
Çünkü birbirimizi seviyoruz da ondan.
Sevgi diliyle, sözüyle olmuyor ablam.
Tabii ki icraatla oluyor.
Sevgi öyle bir duygu ki sevgiyi içinde yaşatmak her insan bir olmayabilir. Her insanın sevgi dili ile bedenle, dille olacak değil. O insanın içindeki olan bu duyguyu kimse bilemez. O duyguyu ben yaşadım. Yaşattı. İyi günümüz oldu. Olmadı değil. Ama o hayallerin yıkılması, o güvenin kırılması çok bambaşka bir duygu. O güven geri kazanılsa da eski yerini almıyor artık. Almaz da.
Tabii ki bardak kırıldığı zaman da eski haline tutmuyor.
O yüzden diyecek söz insanın boğazına düğümleniyor artık.
Ama şöyle de bir şey diyeyim. Ben hayatta güvensizlik diye bir şey yapmadım.
Yapmayı da hiçbir zaman düşünmedim. Aklımdan öyle bir şey geçmedi. Belki fevri hareketlerim olmuş olabilir, senin de olmuş olabilir ama bu kadar uzamayabilirdi. Ben sadece seni düşündüğüm için, yarını düşündüğüm için bu öyle oldu. Böyle oldu.
Düşünmek dar günde
O zaman somut olayları, şimdi siz öyle bir tatlı konuşuyorsunuz ki diyorlar ki bunlar niye küstüler, niye barışacak ekran başındaki. Aslında Sezgin Bey, sevgili seyirciler, buraya gelirken iddiası şuydu. Eşi Hanife Uzun'la ilgili. 13 Ekim'de bana fark ettirmeden, bana hissettirmeden hastaneye gidiyorum diyerek evden çıktı. Ama o gidişte Hanife Hanım'ın evde kendileri ve gelecekleri için birikim yaptıkları kaç gramdı? 70 gram mı? 170 gram.
170 gramda.
Evet.
170 gram altın bileziği, kumbaradaki paraları, dolaptaki kurban etlerini alarak planlı bir kaçış sergilediğini, bu sebeple kendisine güvenin azaldığını iddia etti.
Hı hı.
Hemen Hanife Hanım'a sormak istiyorum. Gerçekten 13 Ekim'de hastaneye gidiyorum cümlesi sizin bahanenizdi. Kaçmak için böyle bir plan yaptınız. Giderken kuru etleri, altınları ve kumbaradaki paraları niye aldınız?
Bak Esra Hanım şöyle söyleyeyim. Ben kaçma diye asla öyle bir şey düşünmedim. Zaten boşanmak istesem benim kaçacak bir durumum yok. Biz anlaşamıyoruz. İki medeni bir şekilde evlendiysek iki medeni bir şekilde ayrılabiliriz. Doğru mudur?
13 Ekim'deki evden gidişinizin sebebi boşanmaya sebep olan konular mıydı?
Sebebi? Hayır, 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 hayır. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Esra Hanım daha önceden de zaten
Siz o gün evden niye çıktınız?
Hastaneye çıktım. Şöyle bir durum vardı.
Ablacığım hastaneye giderken yanına nüfus kağıdını, efendime söyleyeyim daha önce kullandığın ilaçların listesini, varsa E-Devlet'ten, e-Nabız'dan kendinle ilgili bilgileri. Bir hastaneye giderken hiç kimse yanına 170 gram etle, pardon altınla, bak ona bile dilim varmıyor.
Hı hı.
Kuru et, kurban eti götürür mü ya?
İyi de altın yoktu ki bende. Bende altın yoktu. Altın evdeydi. Altın Samsun'daki evdeydi.
Öyle miydi?
altın nerede olduğunu ben bilmiyorum ki ablam.
Hı hı.
Kartını dahil ben çok zamandan beri uğraşıyorum.
Yok.
En azından bir ispatını bari bana getir.
Kartı olmayan kartı nasıl göstereyim?
Evdeki her şeyin kaybolması hastaneye gittiği günle denk geliyor mu?
Bu şimdi hastane tarafında olduğu için ev giderken eşyaları götüreyim amaçlımı düşün ama ben ona kesinlikle katılmıyorum.
Şimdi Esra Hanım şöyle bir şey.
Çünkü
Yani siz dolabı açtığınızda ya da araştırma yaptığınızda evde bir şeyler eksik ve bir anda karınız evi terk etti.
ben bir gün sonra fark ettim.
Heh?
Bir gün sonra fark ettim.
Bir gün sonra o fark etmeniz sizde ne uyandırdı?
Evet.
Hangi duyguyu uyandırdı?
Ne yani tedbirli ve planlı yapılan bir iş. Başka bir alternatifi yok.
Heh. Bunu cevaplayın lütfen. Tedbirli ve planlı hareket eden bir kadın mısınız?
Kesinlikle hiç öyle tedbir amaçlı diye bir şeyim yoktu.
Çünkü Esra Hanım bir şey söz hakkı alabilir miyim?
Karınızla konuşun, evet.
Şöyle bir...
Yani bensiz o kumbarayı açma şansı yoktu. Beraber açardık.
Hı hı.
Beraber söyleme sayıp buzluktaki poşete varana kadar, yiyecek kumanyaya varana kadar beraber alırdık.
Hı hı.
Yani bunu bensiz. Bir de ben evde yokken Dışarıda çalışmaya giderken ben boşluğumu niye gözlüyorsun? Bana söyle beraber götürelim.
Hayır.
Arabamız da yok değil, var.
Hayır.
Bu da sizin planlı hareket ettiğinizi Sezgin Bey'e düşündürmüş.
Kesinlikle, kesinlikle planlı.
Ve her bir şekilde bir sebebiyatı var yani.
O günü açıklayın. Altınlar yanınızda mıydı o gün?
Hayır, hayır, altınlar evdeydi. Samsun'daki evdeydi. Yemin ederim Samsun'daki evdeydi.
Hangi evde? Hayatım ben senin Samsun'daki evini biliyor muyum?
Samsun'daki.
Sizin karı koca yaşadığınız ev, sizin
Biz köyde yaşıyoruz Esra Hanım.
Biz köyde yaşıyoruz.
etleri aldığınız ev neresi?
Köy.
Köyde.
Köy evi.
Hı.
Altınların bulunduğu ev neresi?
Samsun.
Samsun.
Hı hı.
Siz köydeki evden hastaneye gidiyorum dediniz değil mi?
Hastaneye gidiyorum, sonra eve uğrayacağım dedim. Esra Hanım, ehliyet kursuna yazılacaktım.
Tamam.
Zaten evle de ehliyet kursunun olduğu yer çok yakın.
Hı hı.
Ben de dedim bunları da götürüp oraya bırakayım dedim. Buzluğa koyarım. Diğerleri de köy sebzesi, yaz sebzesiydi.
Peki o iki evde ikinizin ortak yaşam alanı mı?
Evet, ikimizin ortak yaşam alanı.
Sizin köyden habersiz gitmenize sebep olan konu neydi?
Habersiz gitmedim, biliyordu zaten gideceğimi. Habersiz gitmedim.
Esra Hanım, bu
Zaten eniştem de rahatsızdı. Hastanede yatıyordu. Onu ziyaret ederim dedim. Onu ziyaret ettim. Eve uğradım. Yiyecekleri bıraktım, düzelttim. Sonra ehliyet kursuna yazılmaya gittim o günü.
Hı hı.
Sadece bu oldu. Yani et et dediği de ya, ne et var?
Esra Hanım konu et değil.
Bir hisselik bir kur.
Konu et değil Esra Hanım.
Yaz boyunca kesilen.
Konu altın mı?
Konu et değil, konu altın da değil.
Ne?
Tamam onlar tabii ki ama şimdi bir insan planlı olaraktan ev ocağı boşaltmış gitmiş ne amaçla gider?
Ben. Esra Hanım
Sorun.
En azından beraber
zaten
Sor bak karşında.
giderdik.
bir şey söylüyorum. Ben zaten köyden şehre giderken de dolu gidiyorum.
Beraber gidiyorduk, beraber geliyorduk.
Şehirden köye gelirken de dolu geliyorum.
O gün ben senin peşine geldim. Geldim Samsun'a. Samsun'a geldim.
Ne oldu?
Kapılar niye açılmadı?
Çok şöyle bir durum var.
Ablan da geldi. Beraber kapıları açtırmıyor uğraştık. Sebep neydi?
Şimdi şöyle bir durum var. Geldik, beni aradı, dedi ki altınları ver, altınları ver, altınları ver, altınları. Sezgin dedim, bir dur dedim, ne oluyor dedim. Az bir dur, bir kendine gel, bir şey. Hayır dedi, ben anlamam dedi. Çabuk dedi, altınları ver dedi.
Esra abla işine gelmeyen bir şey oldu mu senin psikolojin bozuk.
Sezgin dedim. Bak şimdi, bak, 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 bak.
Sen bir sakin ol. Bir gün istirahat et, iki gün istirahat et.
Hı hı.
Böyle bir her zamanki olan mevzular.
Siz kendi evinizden kendi evinize gittiniz. Buradaki gariplik nerede?
Bilmem. Buradaki gariplik.
Sezgin Bey,
Gariplik belli değil mi ablam garipliğin ne olduğu?
Ben kaçmadım, göçmedim. Esra Hanım, Ankara'ya gitmedim, İstanbul'a gitmedim, İzmir'e gitmedim.
Ve peşine gittiğim halde ablası da şahit.
siz de köydeki evden ben karıcığımın yanına gidiyorum diyorsunuz. O eve istediğiniz gibi kapıyı açıp giremiyor musunuz siz?
Anahtar var bende. Anahtar var bende ama içeriden anahtar kapıya takıldı mı dışarıdan anahtar takılmıyor.
Şimdi bağıracak, çağıracak, kızacak diye ben de
Açmıyor.
Hayatım sen köyden normal hastane için Samsun'daki eve gelmedin mi?
akşam geldim.
E tamam, kocan da senin arkandan bu geceyi de burada geçirelim diye gelmedi mi?
Tamam, akşamleyin buluşacağız dedi ki, çok sinirliydi. Bana zaten telefonda bayağı bir ateş püskürdü. Dedim ki ben de akşam olsun dedim. Ablamla birlikte hep birlikte oturup konuşuruz dedim ben de.
Siz o zaman altınları alıp
Demek ki bir kriz var.
Sadece
getirdiniz.
Ben geleceğim diyorum ablam, geleceğim diyorum.
Altınları alıp getirdiniz o zaman.
Gelme seni polis aldırırım diyor bana.
altınları getirmedim ki ben.
Hı hı.
Hayır hayır, Samsun köydeki evden altınları alıp hastaneye giderken altınları Samsun'daki şehirdeki eve getirdiniz mi?
Hayır, hayır, hayır getirmedim. Samsun'daki evde.
Ne zaman altınlar sizin yanınıza geldi?
Zaten 5-6 aydır Samsun
Altınları ne zaman aldınız o zaman hanımefendi? Dün
Biz
5-6 ay
çünkü
birikimi lafınızı balla bölüyorum.
posta posta oldu.
Birikimi Hani ev reisi para kazanır ama dişi kuş da evi yönetir derler.
Evet.
Ben günlük ne kazandıysam getirdim buna verdim.
Tamam ben de burada.
Hanife Hanım'a verdim.
Bir de çok ilginç yani kredi çekip aslında bir yatırım şeyi de var.
Kredi de çektik, beraber gene çektik.
Kredi çekip altın alıyorsunuz siz.
Evet, kredi de çektik. Kullanacağımızı kullandık. Artanını gene Hanife Hanım'a teslim ettim. Üstüne ilave yapacağım diyerekten bütün birikimleri bununla beraber yaptık.
Yaptıysan tamam her şeyinde karşılık oldu. Borçların ödendi, harçların ödendi.
Ödendi, ödenmedi demiyorum ama ben seni sıkıştırmamın sebebi,
Bir eskiyi düşün bir de şimdiyi düşün ama. Ben sadece bak ben de sana şunu söylüyorum.
bak ses yükselerek konuşmak istemiyorum.
Sezgin Uzun.
Lafını bölüyorum. Yani özür diliyorum. Ben senden ne diyeceğimi de unuttum.
Siz konuşabilirsiniz bu arada.
Konuşun Hanife Hanım.
Ben kesinlikle arkasındayım. Emanetleri de hazır. Sadece fevri hareket etmesin. Biraz hani kendine gelsin. Ne isterse onu yapsın ben.
Sezgin Bey sizi hangi konu? Siz mesela dün yayında beni çok şaşırttınız. Dediniz ki bir tanem, aşkım, öyle dediniz değil mi?
Evet bir tane benim için evet. Hı hı.
Hala sözünüzün arkasında mısınız?
Yani ben şimdi ne kadar kızgınlık ayrı, sevgi ayrı.
Siz kocanızı bu kadar seviyorken seviyor musunuz Sezgin Bey'i?
Yani.
Hı?
Hı hı.
Hı, ne? Hı.
Evet. Evet.
Kız dolu dolu söyle.
Evet.
Seviyorsun kocanı.
Evet.
Dilde olan bir şey ablam, dilde olan bir şey.
Peki bu kadar seviyorken Sezgin Bey seni niye yanlış anlıyor? Bunu sor. Senin sevginden emin mi?
Evliliğimizin ilk gününden beri her zaman söylerim. Çevremde beni çok iyi tanır. İyi kötü bir küçük de olsa bir esnaflığımız var. Çocukla çocuk, adamla adam, büyükle büyük olurum ben. Her bir şekilde bir dediğini iki etmedim bu zamana kadar.
Ben de aynı. Ben de kimseden kendimi acizlik ettirmedim.
Etmedim. Onu yüzü burada. Dışarıdan telefonlar bağlanmak isteyen de bağlanabilir.
Hı hı.
Ben bunu çocuk gibi nazladım. Çünkü daha önce ben böyle hani ortam yaşamadım.
Böyle bir aşk yaşamadınız.
Ben de bir şey söyleyeyim size.
Yaşamadım.
Kaç yaşındasınız Sezgin Bey? 41.
41 evet.
2 yıldır da evlisiniz. Yani hayatınızdaki aşkın yaşanma şeklini Hanife Hanım'la mı tattınız?
Çocuk tattım. Neden tattım? Biz 15 yaşında evlendim ben, ilk evliliğim.
Hı hı.
Çocukluğum, ne çocukluğumdan bir şey anladım, ne gençliğimden bir şey anladım. Yani belli bir şey sonra bir insan boşluğa düşebiliyor.
Hı hı.
Düştük. Düştüm.
Ama o dediklerin aynısı bende de var.
Ve fazla naz aşık uşandırıyormuş.
Bak insan. Hı hı.
Hı hı.
Bunu öğrendim. Çok nazladım.
Kesinlikle.
Hı hı.
Kesinlikle. Ama arada bir Esra Hanım insan bir trip atabilir, bir naz yapabilir.
Siz nasıl
Bu
Bu bir kere olan bir şey değil ki.
tripler atıyordunuz?
ya hani nasıl diyeyim?
Ya uzun lafın kısası Esra Hanım, biz bununla Samsun'a geldik diye söyledi ya biraz önce.
Burada hı.
Kapıları açtıramadık. Ablası da geldi, beraber açtıramadık. Beraber açtıramadık. Ve ben bekledim. O gece sabaha kadar arabada bekledim. Ablası da şahit, kendi evladı da şahit, oğlu. Oğlumuz diyeyim.
Kendi oğlu beni
Seni eve almasını mı bekledin?
teyzesine aradı.
Hı hı.
Soğukta dışarıda beklemesin. Götür de bir bardak çay ver demiş. Teyzesi geldi, ablası beni eve götürdü. Ben ablasının orada çorba içtim.
Hanife niye eve almadın ya?
Çok fevri hareketleri olduğu için gelecekti, masaya vuracaktı, sandalyeye vuracaktı.
Tedirgin oldun. Kocanı seviyor musun?
Ben dedim ki sadece sakinleş dedim, sadece sakinleş.
Hanife, kocanı seviyor musun? Ve buraya boşanmak için mi, barışmak için mi geldin?
Ama beni sürekli kötülüyor. Ben anlaşmaya geldim.
Nedir o anlaşma şartı?
Hani ben onun dediği kadar böyle kötü bir insan değilim.
Ablacığım, yaşadıklarımı anlattım.
İçimdekileri,
Ben onu kötülemek bir amacım yok.
ben de yaşadıklarımı
Hangi şartlarda Sezgin'le anlaşırsın?
Yaşadıklarımı anlattım. Anlaşma olmayacak.
Ya ben size sormuyorum.
Özür diliyorum.
bence de olmayacak.
Ha?
Bence de olmayacak.
Boşanmak mı istiyorsunuz?
Tek taraf tek taştan duvar örülmez.
E o zaman boşayalım sizi.
Bir zahmet ablam.
Hanife, söyleyecek bir sözün var mı?
Yok.
Hanife buraya barışmaya geldi.
Ben küs değildi ki, biz dün sabah konuştuk telefonda. Bugün sabah yazıştık. Yani biz de küs değiliz zaten.
Gel.
Sadece birbirimize biraz kızgınlığımız var, hepsi bu. Belki biraz bende olabilir, belki biraz onda olabilir. Ama bu kadar abartmaya gerek olmayabilirdi.
Sezgin Bey kafanızda şöyle hayal edin. Böyle doğduğu anda adam adam doğanlar var ya. Mesela Sezgin Bey'in bebekliği bile hani patron bebek gibi doğmuşsunuz siz. Biraz öyle bir yapınız var yani daha sert duruyorsunuz.
Ben sadece kükrediği zaman korkuyorum Esra Hanım.
Görünüşe aldanmayalım.
Böyle elim ayağım birbirine giriyor. Kükresin istemiyorum. Kaçıyorum. Hani kükresin istemiyorum.
Anladım. Peki boşanmak istiyorsunuz.
Evet.
Şartları oluşturun, biz de size yardımcı olalım. Tamam.
Teşekkür ederim.
Bir şey söylüyor musunuz hanımefendiye?
Yok.
Hakkımızda hayırlısı.
Aynen öyle.
Sizi bu kapıdan, siz de diğer kapıdan uğurluyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Yani her şeyin doğru yaşta, doğru zamanda yaşanması gerekiyor. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.